Günaydın. Şimdi alışverişe geldik. Kahvaltı için bir şeyler aldık.
Çirkin çıkıyorum ya.
<laughs> Alışveriş için malzemelerimizi aldık. Akşama çok güzel yemeklerimizi aldık. Akşam yemeğimiz mükemmel olacak. Şimdi planımız hemen kahvaltıyı hazırlayıp Como Gölü'ne doğru yola çıkmak. Yolda görüşürüz.
Şu an Sinan konuşamıyor. Yerde burada bir şey var bu arada. Ayağım yapışıyor. Şu anda Sinan konuşamıyor. Kahvaltı hazırlıyor. Birazdan yola çıkacağız. Sandviçleri de yanımıza alıp yolda yiyeceğiz. Bence meyve sularını da alalım.
Olur.
Onları kafaya
Sandviç malzemelerimizi göster.
Çok güzeller. Paket hindi aldık. Mozzarella aldık. Ekmek aldık. Akşam yemeğimiz için parmesan var, tavuk var, şey aldık. Karides aldık. Limonlu pesto aldık. Limonlu pesto. 1.79 bu arada, çok ucuzdu. Bir de makarnamız da var. Böyle. Birazcık Sinan'ı yemek yaparken izleyin şimdi.
Bunda bir şey yok ki burada.
Hayır bak, ben nasıl domatesi böyle kesemem. Beni çek, göreceksin. Çek beni. Sıra bende. <laughs> Yemin ederim bilerek yapmıyorum. Olmuyor. Gördün mü? <laughs>
Biz mutluyuz ama. Böyle sandviçlerimizi yaptık. Dışarıda masamız var evimizin önünde. Koyduk önüne. Şimdi tadını çıkarıyoruz. Bellissimo. Burada da kız arkadaşım var. <laughs> Bella Bella.
Şimdi Sinan araba sürdüğü için konuşamıyor.
Yok, konuşabilirim, konuşabilirim.
Evden <laughs> Sus. Evden çıktık, Como Gölü'ne doğru yola çıktık. 1,5 saat kadar yolumuz gösteriyor Maps'te. Öyle. Önce orada birazcık gezeriz. Birkaç tane kilisemsi yerler var böyle çok tatlı, çok güzel duran. Gölün kenarında biraz yürürüz. Eğer girilebilecek bir yer bulursak ben girmek istiyorum. Sinan'la Selen de girer. Burhan kendini biraz hasta hissettiği için giremeyebilir.
Burhan kendini biraz gay hissediyormuş. Yavrum buradan ban yeriz.
Sana. Ama çok güzel duruyor.
Yine hız uyarılarına hiçbirine uymadan devam ediyoruz.
Sus. Şimdi Como Gölü'ne doğru yola çıktık. Maps'te bir buçuk <laughs> saat yol gösteriyor.
Como Gölü!
Sinan araba sürdüğü için konuşamaz, yasak. Orada birkaç tane girmek istediğim güzel yer var. Eğer girebilirsek onlara gireriz. Denize girmek için de, daha doğrusu göle girmek için de eğer bir boş yer bulabilirsek gireriz. Giremezsek de artık gezmeye devam ederiz. Böyle şimdilik. Zaten yolda da oraya vardığımız zaman da sürekli video çekeceğiz. Gösteririz size.
Woo! Şu anda bulunduğumuz yer İtalya'nın İsviçre kıyısında olan mis gibi Como Gölü. Hemen birazdan sizlere görüntüleri vereceğim. Çok güzel bir yer. Bir sürü villa, bir sürü yalı, bir sürü tekne var. Bütün zengin insanlar burada toplanmış muhtemelen. Daha demin bir villa gördük. Napolyon'un bile gelip gittiği bir villa. Çok eskiye dayanan. Şöyle hemen göstermek istiyorum kısaca gölü.
Çok beğendim. Böyle yalı tarzı bir sürü villa var. Göstereyim birazcık. Bu taraflarda da çok fazla yalı tarzı villalar var. Göl çok güzel. Hava çok güzel, sıcacık.
Bak ben ışığımı bak.
Burası zamanında milattan önce 500 yıllarda İtalya'nın su depolarıydı. Buzdolabı. Şurası buzdolabıydı. Çok güzel bir mağaraya geldik. Şakaya bir yana.
Oha, bayağı serin bu arada.
Yan
Vallahi ışıkları açın lütfen.
<laughs>
tarafında bir malikane vardı. Oo.
Işıkları açın vallahi diyorum bak önümüzü görmeyiz.
Güzel çekiyor bu arada kamera.
Güzel.
Her şeyi görüyorum ben.
<laughs> Kaç. Kaç, kaç, kaç. Cilli, cilli, cilli mağaraya girdik.
Yani hayvan ona bakıyor.
Bak bak getiriyor ya.
Dagliela a lui, dagliela al signore, dagliela al signore. No, <laughs> porta a me.
Köpeği niye kandırıyorsun oğlum?
Bakkala yolluyor. <laughs> Getireceğim mi bana? Yemek yiyelim mi?
Bilmiyorum. Yemeği sizce ne yapalım? Ne istersiniz? Şimdi burada biraz oturalım mı?
Burada koskocaman bir feniküler var. Bu tek taraflı bir tramvay tarzı bir şey. Yokuşa çıkarken insanlara yardımcı olabilmek için. Daha demin bir tanesini gördüm. Hayatımda ilk defa burada gördüm. Çekmek istedim. Koskocaman bir dağ. Burada çok güzel bir sahil kenarına geldik. İnsanlar burada güneşleniyorlar bahçede. Denize girmek isteyenler giriyor. Hava pek müsait değil. O yüzden gelen turistler ayaklarını sokup geri çıkıyorlar. Kalabalık bayağı. Çok güzel yerler var buralarda da. Hemen şöyle gösterelim.
Şimdi Carrefour'a geldik. Arabadan iniyorlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Carrefour'a geldik. Bir şeyler alacağız. Bir şeyler alacağız çünkü çok yorulduk. Sinan'ın da birazcık dizi ağrıdı. Biraz market turu yapalım. Market turu yapalım mı? Market turu.
Yapalım.
Market turu yapacağız size. İzin verdi kaptan. Evet girdik. Ha burasıymış. <laughs> Evet. Aa çok tatlı. Oha şey meyvesi, kaktüs meyvesi vardı.
Bir ala.
Burası galiba merkezde olmadığı için çok fazla ve şehrin içerisinde ama turistik bir yerde olmadığı için gerçekten çok ucuz bence. Oha Burhan bak. Kutuda şarap. <laughs> Evet.
Hadi gidelim.
Evet işte burası garip bir şekilde ucuz. Bak 1 euro kola ve daha pahalı.
Premier Star 1.
Oha ondan bir tane alalım ya. Hem kafeinsiz hem şekersiz. İçerim. Ay bu da çok mu büyük?
Bu kafeinsiz, şekersiz.
Beraber içer misin benimle?
İçerim.
Ama sıcak bu.
Ben de içerim.
Çok zor.
Ay, hayatım.
Zordu. Aa çek çek daha çek.
Ha,
Abi.
Seleziona con le frecce il prodotto desiderato, poi conferma con il pulsante verde.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Bu mu? Bu mu?
Dur dur. Back to class değil. Bu olsun. Ay çok zordu abi. Çıkıyor.
Oraya gelecek zaten.
Grazie per aver utilizzato questa macchina. Le tue foto sono in stampa e saranno pronte in pochi secondi.
Hepsi çok kötü.
Arrivederci e a presto.
Siyah beyaz bende kalsın.
Ay çok tatlı.
Como Gölü'nden yeni geldik. Bergamo'yu gezdik, Como Gölü'nü gezdik, dondurmamızı yedik, pizzamızı yedik. Mis gibi bir gün geçirdik. Şimdi akşam olduğu için yorulduk ve artık güzel bir yemek zamanı geldi. Burada makarnamız var.
Biraz suyunu az koyduk. <laughs>
Burada tavuğumuz var. Burada göster yavrum. Pestolarımız var. Pesto ve domates soslu yapacağız. Yarım yarım. Onun haricinde mis gibi bir turtamız var.
Yaban mersinli.
Yaban mersinli. Ve tavuğumuz var tabii ki de.
Karidesimiz de var.
Ve en önemlisi İtalya'dayız. Aperolümüzü içiyoruz. Yemeğimizi hazırladıktan sonra sizlerle beraberiz.
Bye.
Makarnamız var. Pesto sosuyla domatesli sosumuz var. Tavuğumuz var. Ve karidesimiz var. Manitamız yanımızda. Kardeşlerimiz karşımızda. Mis, mis, mis.
Oo, sıcakmış lan.
Ay çok açım.
Ne yapacaksın ona? Onun üstüne güzelce yatıracaksın değil mi? Uykuluk yapacaksın. Üstünü örtüyor. Yeter yavrum, yeter.
Şu tarafa tutsana biraz daha. Tamam şimdi oldu. Yukarı biraz yukarı. Biraz kendine çek bardağını. Bardağını şu şekilde kendine çek.
Not a lot, baby girl, just a little bit. We can head to the crib in a little bit.
Şimdi yavaş.
I can show you how I live in a little bit. I wanna unbutton your pants just a little bit. Take them off, pull them down just a little bit. Kissing and touching a little bit. You licking it in a little bit. And you got me feeling right. You heard me. My mama gone, you can spend the night. You heard me. I ain't playing, I'm trying to f tonight. You heard me. Clothes off, face down, ass up. Come on. <laughs>